Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber klanımı tanıtacağım ve karakterlerimi göstereceğim. Bu video yani maç falan atmayacağız. Sadece klanımı tanıtmak ve savaşçılarımı göstermek için de. Evet arkadaşlar, şu an on sekiz bin beş yüz altmış iki kupayım. Ee, karakterlerim Max, Nita, Colt, Bull, Poco, Pam gibi karakterlerim var. Shelly. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi. Sadece arkadaşlar Crow'umuz yok. Toplam otuz altı karakterimiz var. Onun haricinde işte sadece Crow yok. Abone olmayı ve like atmayı asla ama asla unutmayınız. Ee, görmüş olduğunuz gibi otuz altı karakter. Bu arada klanımızın adı da AntiÇağYT arkadaşlar. Klanıma gelene kıdemli üye hediyelik veriliyor. Klan savaşı yapıyoruz. Siz de gelin birlikte klan savaşı yapalım. Maç oynayalım. Katılımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. altı yüz doksan sekiz bin kupayı sekiz yüz binden düştük. Ama sıkıntı yok, bir daha toparlayabiliriz. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Hoşça kalın.